Evet, şimdiki madenimiz de krom. Arkadaşlar krom bizim için çok kıymetli ve ÖSYM'nin en sevdiği madenlerden birisi kromit. Krom, kromit. Paslanmaz çelik yapımında kullanılır. Dikkatli olunuz. Demire sertlik verir. Ve dünyada arkadaşlar 5. sırada olduğumuz en kıymetli madenlerimizden birisidir. Rezervi birazcık parçalı dağınık ama dikkatli olunuz. Dünyada da kaçıncı sırada bulunmaktayız? 5. sırada bulunduğumuz madenlerden birisidir. Krom nerede çıkar? Krom Muğla Dalaman Havzası'ndan çıkar. Dalaman Havzası dediğiniz yer neresi? Fethiye Köyceğiz. Muğla Dalaman Havzası'ndan krom çıkar. Nerede işletilir? Dikkatli ol hop. Nerede işletilir? Antalya Ferrakrom tesislerinde işletilir. Muğla Dalaman'dan çıkar. Antalya Ferrakrom tesislerinde işletilir. Muğla Fethiye Köyceğiz'den çıkar. Antalya Ferrakrom tesislerinde işletilir. Peki başka nereye giderim? Elazığ'a. Elazığ Guleman Havzası. Muğla Dalaman, Elazığ Guleman. Tamam, Dalaman, Guleman. Ne var? Krom var. Elazığ Guleman Havzası demeyecektir ki demedi. Sınavlarda ne dedi? Alacakaya. Tamam, dikkatli ol, Alacakaya. Arıcak diyebilir, Palu diyebilir. Tamam, dikkatli olunuz. O zaman Elazığ Guleman Havzası'ndan krom çıkar. Elazığ Ferrakrom tesislerinde arkadaşlar işletilir. Bunlar iki büyük havzanın olduğu yerler. Muğla Dalaman, Elazığ Guleman. Muğla'dan çıktı, Antalya'da işletildi. Elazığ'dan çıktı, Elazığ'da işletildi arkadaşlar. Başka nerelerde var? Aslında çok yaygın. Dediğim gibi rezervi çok dağınık ve parçalı arkadaşlar ama bence Kop Dağı'nı biliniz. Çünkü Kop Dağı da bizim AYT'de çok karşımıza çıktı. Neden KPSS'de çıkmasın? Erzincan Kop Dağı. Mesela Eskişehir'de kromit var. Yine Bursa'da, Bursa Orhaneli'nde. Ben hep şey derim derslerde. Beni dinleyen arkadaşlarım çok iyi bilirler. Orhan ellerini kremledi. Orhan ellerini kremledi. Bursa Orhaneli. Ne varmış arkadaşım? Krom. Tamam, dikkatli ol. Orhan ellerini kremledi. Bursa Orhaneli'nde ne varmış? Krom. Tamam, zaten Orhaneli. Bak çok net söyleyeyim sana. Maden olarak sorulursa kromdur. Enerji kaynağı olarak sorulursa da linyittir. Evet, şimdi bir diğer madenimize daha geçelim arkadaşlar. Şunu buradan alalım. Bir diğer madenimiz yine arkadaşlar aslında çok kıymetli olan madenlerimizden biri bakır. Çünkü elektrik sanayi denildiğinde aklımıza direkt arkadaşlar bakır gelir. Çünkü iyi bir iletkendir arkadaşlar. Yumuşak bir madendir. İnsanlığın ilk kullandığı madenlerdendir arkadaşlar. Şimdi bakır nerede? Bakır, yine harita üzerinde anlatacağım ben bunları sana, hep dikkatli ol. Şimdi bir sadece böyle klasik anlatmak istedim. Ben bir de bunları komple sana haritaya taşıyacağım. Kastamonu Küre'den bakır çıkar. Bak unutma. Kastamonu Küre'den bakır çıkar. Hop Samsun'a gider. Çünkü Samsun unutma hinterland'ı geniş bir limana sahiptir ki ulaşım özelliği vardır arkadaşlar.
Türkiye'nin en büyük bakır izabesi, yani bakır işletmesi Samsun'da bulunur. Karadeniz Bakır İzabesi arkadaşlar. Kastamonu Küre'den bakır çıkar, Samsun'da işletilir. Ama bak şunu demiyorum. Samsun'da bakır çıkar. Yo, öyle bir şey demedim. Samsun'da işletilir dedim. Kastamonu Küre'den bakır çıkar, hoptanak Samsun'da işletilir. Rize Çayeli'nden, Artvin Cerattepe'den, ki Cerattepe'den altın da çıkar. Bakır çıkar. Artvin Murgul'dan bakır çıkar. Eskiden Murgul'da işletilirdi. Artvin Murgul'dan bakır çıkar, Murgul'da işletilir derdik. Ama son yıllarda Samsun'a gidiyor arkadaşlar. Samsun'daki işletmeye gidiyor. Dikkat ediniz. Kastamonu Küre'den bakır çıkar, Samsun'da işletilir. Artvin Murgul'dan bakır hem çıkar hem işletilir bil. Ama bir başka bilgi de işletmede sorun olursa Samsun'a gider. Tamam, bunu lütfen ciddiye al. Ve Elazığ Maden. Arkadaşlar bakın, Elazığ Maden diye bir ilçesi var değil mi? Adı Maden. Elazığ Maden ilçesinden arkadaşlar bakır çıkar. Bakır burada işletilir diye maalesef kitaplarımızda yazıyor. Aslında bu işletme kapatıldı. Uzun yıllardır kapalı arkadaşlar. Ama biz yine de hani Elazığ Maden'den bakır çıkar, işletilir diye minicik bir yalan söylemiş olacağız arkadaşım. Ama biliriz ki işletme uzun yıllardır kapalı. Arkadaşlar Kastamonu Küre'den çıkıyor. Nerede işletiliyor? Samsun'da. Artvin Murgul'dan çıkıyor ve Artvin Murgul'da işletiliyor ama işletme kapalıysa Samsun'a gidip Samsun'da işletiliyor. Elazığ Maden'den hem çıkıyor hem işletiliyor. Parantez açtık. Aslında burası kapalıdır arkadaşım.